Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün pijamaskelileri görmüş olduğunuz dev küvet tuzağını kuracağız. Küvetin içine suyla dolduracağız ve onun içinden birisi onları kurtarmadığı sürece asla çıkamayacaklar. Baykuş kız uçarak çıkabilir diyorsanız da baykuş kızın kanatlarını alıp öyle koyacağız. Ve sonra da istediğimiz her şeyi yapacağız. Bu çok büyük bir görev olduğu için hepinizi çağırdım çocuklar. Gece ninjaları, siz gidip kertenkele çocuk ve kedi çocukları yakalayacaksınız. Ay kızları, siz de baykuş kızları yakalayın. Ben de o sırada küvetin içine suyla doldurayım. Bu çok eğlenceli olacak. <laughs> Önce dev küvetimizi buraya getirelim. Ve pijamaskelileri atmak için kendimize özel bölgemizi koyalım. Tamam. Şimdi küvete suyla doldurma zamanı. Dolduralım iyice. Tamam, bu kadar yeter. Fazla olursa boğulabilirler. Onlar için tehlikeli olabilir. Şimdi önce buraya çıkacağız arkadaşlar ve buradan pijamaskeleri tek tek aşağı atacağız buradan. Ay, aa, olamaz, ben düştüm. Yardım edin. Buradan tek başıma çıkmam imkansız demiştim. Gerçekten de öyle, nasıl çıkacağım ben şimdi? Neyse, birazdan gece ninjaları ve ay kızları gelir. Bir çıkmayı deneyelim yine de. Ay, kayıyor. Neyse. Sen de haklısın baykuş kız. Baykuş kız, bir bakar mısın? Baykuş kız. Evet baykuş kız. Hey, olamaz. Baykuş kızlara bakmaya gittim. Ama çok kalabalıklar, ne yapacağız biz? Biz de çok kalabalığız, merak etme. Onları durdurabiliriz. Yani hiç plan yapmadan gidip direkt onları yakalayalım mı diyorsun? Evet. Ya onlar bizi yakalarsa, onlar da çok kalabalık. Ama bazıları uyuyor onların. Evet haklısın. Uyumayanları da hemen yakalayız. Uyumayanları yakalarız. Uyuyanlar da uyumaya devam eder. Hadi gidelim o zaman, çabuk olun. Hey baykuş kızlar, uyanık olan herkes bana baksın. Hı? Ay kızı, senin burada ne işin var? Burası baykuş kızların bölgesi ay kızı. Hemen git buradan. Neden geldiğimi size söylememi ister misiniz? Evet hadi söyle. Şimdi. Ne oluyor? Hey durun çabuk. Dur bakalım baykuş kız. Tamam, uyanık olanların hepsini yakaladık. Siz şimdi onları götürün. Ben de uyuyanların başında bekleyeyim. Tamam hadi gidelim. Umarım uyanmazlar. Uyanırlarsa beni hemen yakalayabilirler. Hey, arabaları karıştırmışsın. O benim arabam. Çekilsene. Nereden senin oluyormuş bir kere? Seninse kanıtla o zaman. İkimiz de kedi çocuğuz. Nasıl kanıtlayayım? Benim park ettiğim yerden almışsın arabayı. Hey Kanır, kertenkele çocukları neden kafese attınız? Çünkü yaramazlık yapıp duruyordu. Cezalılar onlar. Ama kafeste hiç kedi çocuk yok. Kedi çocuklar yaramazlık yapmadı da ondan. Hadi ama ya bir kedi çocuğu da oraya atın ya da kertenkele çocukları çıkarın hemen.
Hey, ne kadar da kalabalıklar böyle. Onları nasıl yakalayacağız ki? Gidip diğerlerine haber vermeliyim. Gidip onlara baktım ama çok kalabalıklardı. Ne yapacağız şimdi? Zaten onlar bizden kalabalıklar. Direkt gidip onları yakalamaya çalışırsak biz yakalanırız. Onlara bir tuzak kurmalıyız. Benim aklımda bir fikir var. Beni dinleyin. Pıs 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 pıs. Gidip prensesleri getireceğim. Merhaba. Size yardım etmek için geldik. Tamam, şimdi gidin kedi çocuk ve kertenkele çocukları yardım isteyin. Yardıma çağırın. Merhaba çocuklar, bakar mısınız? Siz süper kahramansınız değil mi? Evet, süper kahramanız. Bir şeye mi ihtiyacınız var? Arkadaşımın yardıma ihtiyacı var. Benimle gelir misiniz? Çabuk olun. Hadi gidelim. Süper kedi. Hey, birinin yardıma ihtiyacı. Çabuk önümden çekil. Tamam kertenkele çocuklar, herkes gittiğine göre sizi artık çıkarabilirim. <laughs> Hop, dur bakalım. Prenses planı her zaman işe yarıyor. Çok mantıklı bir plandı gerçekten. Şimdi kertenkele çocukları götürelim kimse fark etmeden. Sonra geri gelip kedi çocukları da yakalarız. Tamam, hadi götürelim. Sen de kafese gir bakalım. Kimsenin yardıma ihtiyacı yokmuş. Evet evet, prensesler bize yalan söylemişler. Hey çocuklar, kertenkele çocuklar kaçmış. Olamaz, cezaları bitmemişti daha. Ama kendileri nasıl kaçabilmiş ki? Neden kafesi de götürmüşler kaçarken? Çünkü kafes bize lazım. Hey, ne oluyor? Al bakalım kedi çocuk, sen de. Ah. Kıpırdama. Kimse kıpırdamasın, etrafınız sarılı. Hoşçakalın. Olamaz, bir tane kedi çocuk arabasıyla kaçtı. Boş verin, onu sonra yakalarız. Şimdi bunları Romeo'nun yanına götürelim. Tamam. Aranızda yüzme bilmeyen veya sudan korkan var mı? Çünkü birazdan Romeo sizi yüzdürecek suda. Dev küvette. Hadi onları da götürelim, gelin çabuk. Hey Romeo, kedi çocukları getirdik. Romeo neredesin? Kertenkele çocukları daha suya atmadın mı? Hey gece nicası, yardım et, suya düştüm. Nerede kaldınız şu ana kadar? Sabahtan beri sizi bekliyorum burada. Sudan çıkamadım zaten. Ne? Romeo suya mı düştün? Bir bakayım. Hey Romeo, dur, sana yardım edeceğim, gel. Yaklaş buraya doğru. Yaklaşsana Romeo. Tamam. Ay. Elini ver. Hadi. Aa. Romeo ne yaptın? Beni de suya düşürdün. Sadece elimi tutup beni çekecektin gece nicası. Ne yaptın sen? Baykuş kızları yakaladık Romeo. Ama hepsini yakalayamadık Romeo.
Hey Romeo, sen niye suyun içindesin? Buraya düştüm. Ay kızı yardım et, kurtar beni. Tamam Romeo, merak etme. Uçarak kurtarırım seni. Gel. Oo, çok ıslanmışsın. Nasıl düştün oraya? Hadi Romeo, bak herkes yakalanmış. Kertenkele çocuklar burada. Kedi çocuklar burada. Baykuş kızlar da burada. Hadi onları suya atmaya başlayalım. Tamam, yerime bir geçeyim. Ah, çok yoruldum. Suyun içindeyim, sabahtan beri sizi bekliyorum. Herkesi yakaladınız mı bari? Hayır Romeo, üç tane baykuş kız orada kaldı. Sayımız yetmedi getirmek için. Ee, Romeo, bizde de bir tane kedi çocuk arabayla kaçtı. Yakalayamadık onu. Ne diyorsunuz siz? Herkesi yakalamanız gerekiyordu. Yoksa onlar gelip bunları kurtarır. Neyse, artık suya atmaya başlayalım. Gel bakalım baykuş kız. Yüzme biliyorsundur umarım. Aa! Önce baykuş kızları atalım. Hey, bırak beni. Gel bakalım baykuş kız. Hop. Hey, etrafa su fışkırtmayın, ıslanıyoruz. Nasıl, orada yüzmek eğlenceli mi? Evet Romeo, çok eğlenceli. Bize burada bedava havuz verdiğin için teşekkürler. Hey, eğlenmemeniz gerekiyordu orada. Neyse, herkese atayım da daha eğlenceli olsun o zaman. Kertenkele çocuklar hep birlikte havuza atlarlar. Hoppa. Ve sırada kedi çocuklar var. Hoppa. Birazcık kalabalık oldu sanki. Yanınıza gelmemi ister misiniz? Hayır Romeo, çok sıkışık burası. Tamam o zaman geliyorum. Hoppa. Ay, suya değmedim bile. Kimin kafası bu? Kimin ayağı? Ay. Şuradan çıkayım. Ah. Her taraf ıslandı ya. Hey, bir dakika, bizim önemli bir işimiz vardı. Gece ninjaları, ay kızları toplanın. Arabayla kaçan kedi çocuk ve üç tane baykuş kız var. Gidip onları yakalamalısınız. Yoksa gelip bunları kurtarıp bizi havuza atarlar. Ve bir daha çıkamayız havuzdan. Hadi çabuk gidin. Ben de birazcık daha havuzda eğleneyim şurada. Geldik ay kızı, iyi misin sen? Uyandılar mı? Hayır, uyanmadılar. Nerede kaldınız? Çok korktum uyanacaklar diye. Uyansalardı ne olurdu biliyor musunuz? Beni yakalarlar. Tamam tamam, merak etme, artık güvendeyiz. Onları yakalamaya geldik. Gece ninjaları bütün kertenkele çocukları yakalamış. Bir tane kedi çocuk kaçmış sadece. Onun dışında herkesi yakalamış Romeo. Hadi şu baykuş kızları da yakalayıp gidelim artık. Baykuş kız ordusu, dikkat edin. Aa! Uyanın çabuk, sizi yakalayacaklar. Durun bakalım. Galiba kaçma zamanı. Aa, durdurun şu kedi çocuğu. Kedi çocuk dur. Amaya uyan çabuk, bizi yakalayacaklar çabuk. Herkesi yakaladılar. Aa, ne oluyor kedi çocuk? Senin burada ne işin var? Hey, bu kadar ay kızının burada ne işi var? Hey baykuş kızlar, uyanın çabuk, uyanın. Olamaz, uyandılar. Çocuklar çabuk kaçmalıyız. Kaçın kaçın.
Ay kızlarını yakalayın çabuk. Artık yakalandınız. Ne oldu kedi çocuk, anlatsana çabuk. Romeo bütün pijamaskelileri yakaladı. Bir tek biz kaldık. Hemen gidip onları kurtarmalıyız. Devasa bir küvet bulmuş ve onun içine atıyor herkesi. Geri çıkılmıyor o küvetten. Gidip onları kurtarmalıyız. Hemen gidelim kedi çocuk o zaman. Ama bütün gece ninjaları, ay kızları ve Romeo orada. Çok dikkatli olmalıyız. Tamam, dikkatli oluruz. Hemen gidip onları kurtarmalıyız. <sighs> Romeo, hemen kaçmalıyız. Baykuş kızlar uyandı. Onları yakalayamadık. Diğer ay kızlarını yakaladılar. Olamaz, bu çok kötü bir haber işte. Onlar birazdan buraya gelip herkesi yakalar. Ne yapacağız Romeo? Herkes hemen havuza atlasın. Hadi havuza atlayın gece ninjaları. Havuza, onlara şaka yaptığımızı söyleyeceğiz. Yoksa bizi havuza atarlar, bir daha çıkamayız. Hadi havuza atlasana ay kızı. Tamam Romeo, geri çıkabilir miyiz? Onlar bizi çıkarır, merak etme. Tamam. Ben de atlıyorum. Hey gece ninjaları, siz de havuza atlayın çabuk. Ay, baykuş kızlar gelmeden havuzda olun. Ay, ayağım kaydı. Hey gece ninjası, duydun mu? Romeo havuza atlayın diyor. Duydum. Neyse onu dinleyelim bari. Ay. Aa. Romeo neredesiniz? Kim sizi havuza attı? Baykuş kızları yakalayamadık, uyandılar. Havuza atlayın çabuk ay kızları. Tamam Romeo. Romeo üzgünüz. Kedi çocuğu hiçbir yerde bulamadık. Gece ninjaları çabuk havuza atlayın. Neden? Parti yapıyoruz o yüzden, hadi atlayın çabuk. Tamam. Pijamaskeliler iyi misiniz? Biz geldik. Size yardım edeceğiz. Hey. Romeo da bu havuzun içinde. Romeo sen de mi düştün havuzun içine? Hayır baykuş kız, biz burada havuz partisi yapıyoruz. Siz de atlasanıza. Kedi çocuk bize yanlış söylemişsin. Havuz partisiymiş, görmüyor musun? Herkes havuzun içinde. Çok güzel gözüküyor. Ben de geliyorum. Ben de. Beni de bekleyin. Ben de geliyorum. <laughs> Şimdi kaçma zamanı. Şu denize basa basa. Hop. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Az kalsın yakalanıyor. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ben şimdi saklanayım. Size hoşça kalın. Ben saklanayım şuraya.